Onu da söyleyeyim. Yeri geldi madem. Bir daha şey yapayım. Yani İslam dünyası üzerine acayip bir şekilde çullanmış durumdalar değil mi? Görüyorsunuz. Kan, gözyaşı aldı başını gidiyor. İslam dünyası perperişan durumda. Ne istiyorsun kardeşim sen? Ne istiyorsun? Bakın. Bize neden Batılılar İslam dünyasında, İslam dünyası üzerinden acayip bir şekilde bize kan kusturuyorlar? Bu sorunun cevabını çok materyalist bir şekilde veriyorlar. Analizciler, televizyonlarda şurada burada falan cırt atan tipler. Müslüman adamlar, tonla Müslüman adamlar geri zekalı ama. Profesör Abuzittin. Bu kadar net söylüyorum yani. Geri zekalı adam. Profesör olmak marifet değil. Tamam mı? Adam diyor ki işte bilmem doğal gaz yatakları, petrol yatakları falan var diyor. Abi sen salak mısın? Yani zaten adam işgal etmiş durumda, onu alacak zaten. Onu alıyor zaten. Başka bir şey yapıyor. Görmüyor musun sen? Vehhabiliği icat etti adam ya. 2 asır önce Vehhabiliği icat etti. Hindistan'da Kadiyaniliği icat etti. Bunun petrolle ne alakası var? Mal. Beyinsiz. Çok özür dilerim. Ondan sonra profesör bilmem ne diye geçiniyorsun. Üstelik de ezbere konuşuyorsun. Bak ya okusana. Bak Bush doktrini. Amerikan başkanları doktrin hazır. Ulusal güvenlik stratejileri hazırlıyorlar değil mi? Bush doktrini. National Security doktrini. Tamam mı? Hazırlıyorlar adamlar. Ne diyor Bush doktrininde? 2004. Ne diyor biliyor musunuz? Söylediği şey şu. Bizim Orta Doğu'ya, Hazar Havzası'na yerleşmemizin nedeni Orta Doğu'daki Hazar Havzası'ndaki doğalgaz ve petrol yatakları değil diyor. Tek nedeni var. Bizim hakimiyetimizi kabullenmeyen, bize boyun eğmeyen bir paradigma var. Onu çökerteceğiz diyor. O yüzden ben şunu söylüyorum bakın. Osmanlı kapitalizme direndiği için bilfiil, bunu yazın, bu cümle güzel bir cümle. Osmanlı kapitalizme direndiği için bilfiil çökmüştür. Bilfiil, fiilen çökmüştür. Osmanlı kapitalizme direndiği için bil kuvve yaşıyor.
Osmanlı kapitalizme direndiği için bedenen öldü. Osmanlı kapitalizme direndiği için, teslim olmadığı için ruhen yaşıyor. Ruhunu korudu. Söylediğim bu. O yüzden siz dünyanın neresine giderseniz gidin, ister Güney Afrika'ya gidin, ister Fas'a gidin, ister Moro'ya gidin, Patani'ye gidin, Balkanlara gidin. Osmanlı insanlar dua ediyor. Gözyaşı döküyor. Ben defalarca tanık oldum buna.